Tiki tiki bum bum.
Clap clap cha cha cha.
Tiki tiki bum bum. Tiki tiki bum bum.
Arkadaşlar bakın Onur ne kadar güçlü. Taşı bakayım damacanayı. Hadi arabaya götürelim onu hadi. Bakın ne kadar güçlü Onur şimdi damacanayı anne için taşıdı. Hemen bagajı açalım. Hadi koy bakalım bagaja. <gasps> Onur damacanayı bagaja niye attın? Hadi koş arabaya bin, ıslandık, yağmur yağıyor, koş.
Onur dolaba saklandı.
Dolaba niye saklandı ki?
Kesin Devran'ın formasını giydi.
Burada yok. Kesin burada.
Arkadaşlar dedemin üstünü giydim.
Devran'ın üstünü mü giydi? Hey, siz ne yapıyorsunuz? Bütün abur cuburları almışsınız, yiyorsunuz he?
Yakalandık. Yakalandık.
Bu abur cubur ne?
Ya video çekiyorduk da. Biraz da yiyelim dedik dedik.
Video mu çekiyordunuz? Bütün abur cuburları buraya dizmişsiniz ama.
Bir tane yedik ya, bir tane.